Hastanın durumu ne?
Penetran yaralanma. yedi yaşında kız çocuğu.
Anne,
Abdominal bölgede yoğun kanama var.
Çok kan kaybetmiş. Hemen ek ünite kan istenmesi lazım. Ameliyat alacağız.
Korkma babacığım, tamam mı? Korkma, korkma bak ben yanındayım, tamam mı kızım? Babacığım, Asiyem, ben yanındayım tamam mı babacığım, korkma. Buradayım ben, tamam. Korkma, korkma kızım, korkma. Babacığım buradayım ben, tamam mı? Şey, gelebilir miyim ben de?
Müsaade edin lütfen.
Babacığım, korkma babacığım. Asiyem korkma babacığım. Korkma babacığım. Anne, anne bir şey olmasın. Vallahi ölürüm anneciğim ben ya. Anneciğim ya.
Ya oğlum bir sakin ol ya. Bir şey olmayacak evladımız.
Nasıl sakin ol baba ya? Kim bu adamlar? Ne istiyorlar? Nereden çıktılar ya?
Raci, Kahraman. Tefecilerden falan bahsediyordunuz evladım, onlar olmasın.
Yok, yok anneciğim o eskiden de geçti bitti. Ulan bizim de başımız beladan bir türlü kurtulmadı ki arkadaş. Şu Ekrem'in adamları olamaz değil mi?
Gördüm abi, değil ya. Aynı tip gibi böyle yine esmer, pis sakallı falan tipler ama onlar değil yani.
Adamın bütün elemanlarını tanıyorsun da sanki Kahraman.
O da doğru.
Kim ya? Kim? Ekrem kim ya? Kim, kim? Neye bulaştınız abi yine?
Oğlum yok bir şey, bir sakin ol kurban olayım, bir şey yok ya. Adam mahalleden bir esnaf, emlakçı mı ne? Etrafında bir iki tane genç bulmuş serseri. Onlarla millete haraç kesen şerefsizin teki, önemli biri değil yani.
Nasıl önemli değil canım ama yani bıçak çektiler yani öyle değil mi yani sonuçta?
Bıçak mı çekti?
Evet.
Oğlum bıçak bıçak söz konusuymuş. Siz niye çoluk çocuk bizi oraya doldurdunuz?
Anneciğim yok öyle bıçak değil, kurban olayım Allah aşkına. Kahraman tek başına ikisini birden indirdi ya. Tıfıl çocuklar ya.
Ya oğlum fıttırdınız mı siz be? Lan bugün bıçak çeken yarın silah da çeker ya.
Size inanamıyorum abi. Vallahi billahi inanamıyorum size. Ya sizden bir hayır görmeyecek miyiz biz ya? Bu nedir be? Kızım içeride canıyla cebelleşiyor benim. Olmaz olsun sizi gibi abi, iyi mi? Olmaz olsun, Allah kahretsin ya.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Bulacağım o şerefsizleri. Nereye gideceğim?
Peşinden gidin. Ya bir saçmalık yapmasın, peşinden gidin.
Tamam.
Dikkat, dikkat edin.
Çınar! Oğlum dursana be. Çınar! Oğlum dur! Gel dur bir dinle yahu, ne yapıyorsun?
Abi bırak beni ya. Gideceğim ellerimle geberteceğim hepsini, bırak ya.
Bırakmıyorum oğlum seni.
Abi.
Bırakmayacağım.
Abi.
Kusura bakma Çınar Efendi. Bir kardeşim var, kaybedemem, sakin olacaksın tamam mı? Sakin ol.
Abi.
Oğlum bak. Ayrıca Ekrem'in adamları değilse ne yapacaksın ha? Sen bodozlama gidip ne diyeceksin adamlara ya? Biraz akıllı ol ya.
E tabii sizin çocuğunuz değil de mi içerideki? Ondan böyle rahat konuşuyorsunuz değil mi?
Sen ulan yeter. Laf dinle. Amcası değil miyim lan ben? Amca baba yarısı değil mi? Baba yarısı değil mi? Lan o çocuk benim canımın canı. Benim içim yanmıyor mu sanıyorsun?
Abi tamam bırak o zaman gideyim ne olursun bırak ya.
Tamam. Tamam sakin ol. Lütfen sakin ol tamam.
Asiye Korkmaz'ın yakınları siz misiniz?
Babasıyım ben. Bir, bir şey mi oldu?
Çocuk silahlı saldırı sonucu yaralanmış. Failleri gördünüz mü? Kimin yaptığını biliyor musunuz?
Ben gördüm.
Şahısları tanıyor musunuz?
Ya yok. Ama şey eşkal verebilirim yani. Neye benzediklerini falan anlatabilirim isterseniz.
Tamam o zaman siz bizimle gelin, ifadenizi alalım. Daha sonra sizlerin de ifadesine başvuracağız.
Evet.
Tamam tabii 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 tabii.
Buyurun.
Tamam git sen.
Abi. Çino. Hadi be oğlum hadi tamam.
Bak polis geldi. Olaya el koyacak. Failleri bulacaklar. Cezasını kesecekler. Tamam mı koçum? Tamam mı abisi? Ama şimdi, şimdi Asiye'nin sana ihtiyacı var. Asiye'nin babasına ihtiyacı var, tamam mı? Şimdi küçük kızının yanında olmak zorundasın. Kurban olayım ne olursun sakin ol. Tamam mı koçum?
Abi bisiklete bindirecektim onu ya. O daha çok küçük abi. Güzel kızım benim. Asiye.
Tamam, tamam. Bisikleti de binecek, hürmeti de görecek. Koçum benim. Sen merak etme. Sen merak etme. Tamam. Tamam aslanım.
Oğlum siz gerizekalı mısınız? O iki hıyar işi beceremedi diye sizi gönderdim. Siz ne yaptınız? İşi elinize yüzünüze bulaştırıp gelmişsiniz.
Dayı biz.
Lan ne siz ne? İçeride insanlar varken dükkan taramak nedir lan? Bir de gitmişsiniz küçücük kızı vurmuşsunuz.
İçeride olduklarını bilmiyorduk ki, karanlıkta dükkan kapalı sandık.
Bir gören duyan oldu mu peki?
Yok. Sokak boştu, kimse yoktu sokakta.
<laughs> Ulan daha yeni dün adam gönderdim ben. Herifleri tehdit ettirdim. Bir numaralı şüpheliyiz lan şu an. Polis kesin dayanacak kapımıza.
Dayı gözünü seveyim, yakmayacaksın değil mi bizi? Biteriz bak, yalan oluruz, hayatımız kayar.
Lan kes, kes tırlamayı. Alın şunu. Bir süre ortalıktan kaybolun.
Anne, hala çıkmadılar içeriden, bir terslik olmasın ya.
Yavrum, aklına getirme öyle şeyler Allah aşkına, çıkarlar şimdi.
Kaç saat oldu anne ya?
Yok be oğlum. Bak bir saat oldu olmadı hakikaten, o kadar şey değil yani, sakin ol.
Haklı oğlum çocuk. Ben bile şiştim burada. Yüz yıl yaşlandım yemin ediyorum ya.
Sen ne diyorsun be Racim? Benim var ya hala elim ayağım titriyor. Ama şu çocuğumuz sağ salim çıksın. Vallahi de billahi de kurşun döktüreceğim ya, nazarlara geldik.
Allah kurşunu döktüren döktürdü yenge yani sana pek gerek kalmadı ama sen bilirsin yine de.
Ya gerçekten inanamıyorum size ya. Şöyle bir anda bile böyle abuk subuk konuşuyorsunuz ya. Pes vallahi ya.
Ne dedik ya? Rahatçı bir şey mi dedik?
Şey, nasıl, nasıl durumu? İyi mi kızım?
Kızımızın ameliyatını yaptık. Kurşun karın bölgesindeki kas dokusuna denk gelmiş.
Ah benim canım ah.
Endişelenmeyin teyzeciğim. Yani şanslıyız ki kurşun hayati organlara ve büyük damarlara zarar vermemiş. Dikiş attık o bölgeye, yarayı kapattık. Ameliyatımız gayet iyi geçti.
Şükür. Şükür Allah.
Şükürler olsun.
Oh.
Şimdi antibiyotik tedavisine başlayacağız. Kızımızı tedbiren iki gün daha misafir edeceğiz burada.
Ben ben kalırım onunla değil mi? Kalabilirim.
Ne zaman görebiliriz yavrumuzu?
Birazdan servise çıkarırlar. O zaman görebilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ah, ah, hadi hepimize geçmiş olsun ya.
Teşekkür
Hadi be gül biraz artık. Bak çıktı çocuk.
Ya ağlamalara dayamadım ya.
Ay canım ya.
Oğlum yeter ya, kız kurtuldu kurtuldu. Tamam ağlama artık.
Gel buraya gel. Gel gel.
Oh be Racip be. Çok şükür be.
Tamam tamam bu kadar işte ya. Tamam.
Tamam.
Allah'ım şükür ya.
Tamam şu baraj kapaklarını kapat artık.
Tamam. Oh, oh çok şükür.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.